Daha iyi misin?
İyiyim.
Defne adına senden özür dilerim. Zor günler geçiriyor. Biraz sakinleşsin, konuşacağım onunla.
Hiç gerek yok inanın. Yormayın siz de kendinizi.
Yaptığı affedilir bir şey değildi.
Kahraman Bey, ben bu gece için çok özür dilerim. Bahçede korkunç şeyler olabilirdi. Hepsi de benim yüzümden. Başınıza dert açıyorum hep. Karnımdaki bebeğinizi, yeğeninizi istemeden tehlikeye attım ben.
Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun sen?
Anlamadım.
Elif, seni tehlikeye atan biziz. Senden delice bir şey istedik. Bebeğimizi taşımanı istedik. Seni tehlikeye atan baban seni bir gün bile olsun korumamış. Seni tehlikeye atan o Maksut denilen herif seni sevmeyi korkutmak zannetmiş. Ve sen bütün bunlara rağmen dimdik ayakta duruyorsun. Hepimizi kendinden önde tutabiliyorsun. Bu gücü nereden buluyorsun?
Bilmem. Belki de karnımdaki bebekten alıyorumdur bu gücü. Sizin bebeğinizden. Olamaz mı?
Hadi git yat. Biraz dinlen. Zor bir gündü.
Siz?
Güneşin doğuşunu bekleyeceğim.
İyi geceler.